Merhaba arkadaşlar, ismim Aysun, çalışıyorum, Ankara'da ikametgah ediyorum. Sizlerle bir konu hakkında konuşup bu videoyu paylaşmak istedim. on iki yıldır yaklaşık ben de boyun sayısız boyun fıtığı, boyun düzleşmesi, fibromiyalji kas hastalığı, sağ kolumda da güç kaybı olmaya başlamıştım. Ee, son zamanlarda rahatsızlığımdan dolayı aşırı baş ağrısı, başımı kaldıramaz hale gelmiştim. Kız kardeşime söylüyorum, kız kardeşim de bu durumu çok üzülmüştü. Bana e, bir bant önerdi. Abla dedi, sana bir bant göndereceğim, lütfen bunu bir dener misin diye. E, bantı getirttirdim. Gerçekten de kırk sekiz saat içerisinde faydasını gördüm. E, bugün yaklaşık on iki on iki, on üçüncü günüm. Çok rahatladım, ağrılarım kesildi, sağ kolumla rahatlıkla hareket edebiliyorum. Sabahları kalktığımda çok mutlu, huzurlu, enerji bir şekilde kalkıyorum artık. Ve herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka One More'la tanışmanızı istiyorum arkadaşlar. Mükemmel bir ürün. Ben çok rahatladım. Faydasını gördüğüm için konuşuyorum şu anda. Ee, şimdi de zayıflama bantını kullanıyorum. Slim Style diye. Ee, bugün onu da tekrar on dördüncü günüm bugün. Vücudumda sıkılaşmalar oldu. Ee, iki kilo zayıfladım. Mutlaka diyorum herkesin kullanmasını tavsiye ettiğim bu boyun fıtığı olsun, bel fıtığı olsun, ağrılarımız olsun. Geçenlerde dişim ağrıdı, dişimi kullandım, dişimdeki ağrıyı da faydasını gördüm anında. Bunu her zaman kullanabileceğiniz bir ürün, mutlaka tanışmanızı istiyorum. Herkese teşekkür ederim, iyi günler diliyorum.